Evet. Şimdi misafirimi
Kabul et.
davet et diyor.
Davet et demek yayını almak demek zaten. Al onu.
Şuna bir daha tıklayayım istersen.
Tıkla.
<laughs> Sahneye ekle. Şimdi olmuş olması lazım. Selam, görebiliyorsun değil mi hayatım?
Evet.
<laughs> İlk yayınımızın azizliği olabilir. Buradan ilk kez seninle yayın yapıyoruz. Hocamız da <laughs> yanımız.
Ay selam herkese. Bilmiyorum.
Merhaba.
Hocamızın eşliğinde bu yayını bu şekilde yapacağız inşallah. Her şeyden önce senin nezdinde bütün annelerin anneler gününü kutluyorum Süreyya'cığım.
Teşekkür ederim tatlım. Ben de öyle bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anne olan, kendini anne hisseden herkesin Anneler Günü kutlu olsun.
Harikasın. Şimdi bugün 13-19 Mayıs haftasıyla ilgili özellikle iletişim alanında burçlara neler var? Sen onları bize aktaracaksın.
Evet Tutkucuğum, ilk önce onu anlatmadan önce bana sorulan şey var. Ay boşlukta ne demek veya ay boşluktayken ne yapmamız gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor diye çok sorusu geldi. Onun için şöyle söyleyeyim. Ay boşlukta demek hiçbir gezegenden açı almaması, boşlukta olması demektir. Öyle adlandırıyoruz. Ay boşluktayken işlerin tıkanıklığı, duraksamalar, iletişimde aksaklıklar yaşanır. Onun için ay boşluktayken yeni bir işe başlamak, toplantılar, seyahat planı yapmak ve ev tadilatına başlamak önerilmez. İstersen 13-19 Mayıs haftasındaki ay boşluk günlerini ve saatlerini söyleyelim. Bizi izleyen kişiler o aralarda bunu kendilerine baz alabilirler. Ne dersin?
Harika. Ben yalnız şöyle, ses bende bir yankı yapıyor olabilir. Galiba ben bir kapıyı kapatıp deneyeceğim. Bakalım bir sıkıntı olacak mı? Olur mu bir tanem? Bir saniyeni istiyorum sadece.
Bekliyorum, bekliyorum.
Geldim.
Hoş geldin.
Devam edebiliyor musun?
Tabii ki devam ederim. Bu 13-19 Mayıs şeyde kalmıştık.
Tamam.
13-19 Mayıs haftası ay boşlukta günleri, saatlerini vereyim. İzleyicilerimiz ona göre kendilerini ayarlayabilir. Ondan önceki açıklamalarımda 13 Mayıs Pazartesi günü saat 11.12'den öğlenleyin 13.16'ya kadar ay boşlukta. 15 Mayıs Çarşamba günü 19.45 41'den gece saat 00.32'ye kadar ay boşlukta. 18 Mayıs Cumartesi günü saat 12.08'den 13.22'ye kadar ay boşlukta. 19 Mayıs Pazar günü saat 18.48'den 01.34'e kadar ay boşlukta. Daha önce de tekrar Buyurun.
Yani bu boşlukta ne yapmıyorlar?
Şunu yapmıyorlar tatlım, işte bir işe başlamıyorlar, toplantıları, seyahatlerini planlamıyorlar, ev tadilatlarına falan başlamıyorlar. Eğer böyle bir şey...
Okey.
Evet canım. Bir de Tutkucuğum, bu 19 Mayıs'ta Jüpiter, Güneş Jüpiter Boğa burcunda tam kavuşum yaşanıyor. Biliyorsun bu kavuşumlarda Yusufçuk Günü olarak adlandırıyoruz. 19 Mayıs'ta tam kavuşumda ama bunun etkisi 13 Mayıs'ta başlıyor. Bu günlerde bolluk, bereket, genişleme anlamına geliyor. Şöyle bir şeyler önerebilirim. Bu bolluğun, bereketin genişlemesinin artması için. Yusufçuk resmini telefonlarına indirebilirler. Bu Yusufçuk resmini cüzdanlarında taşıyabilirler. Ya da Yusufçuk kolyesi taktıkları an onların bereketleri daha arttığını görecekler. Önerim bu.
Tamam, harika. Devam edelim.
Şöyle söyleyeyim, burç yorumlarına geçebiliriz istersen.
Öyle mi? Tamam, bunlarla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Ben bunun öncesinde şunun bilgisini vermek istiyorum.
Bu kadar. Tamam.
Biz nasip olursa bundan sonra ilk yayınımızdır bu. Sürçülisan edersek affola. Belki seslerde karışıklıklar olabilir, görüntülerde karışıklık olabilir çünkü ikimiz de değerli hocamız Vedat Delek'in evindeyiz Süreyya'cığımla beraber.
Evet.
Farklı odalardan bu yayını yapıyoruz size.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir ses yankılanmaları falan olabilir. Gayet normal bunlar. Ama bundan sonra özellikle her pazar günü biz sizlere haftanın 7. günü Ve sabah 7'de videoyu kayıtlı vereceğiz. Ama akşam 7'ye bırakırsak o zaman da canlı yayında sizin YouTube üzerinden karşınızda oluyor olacağız. Bunun bilgisini zaten size veriyor oluruz. Ama artık bundan sonra astrolojinin işte ay boşlukta, Şiron bizim burçlarımıza neler yapar, gezegen etkileri, gezegen yerleşimleri, belki yücelişleri nedir? Bunlarla ilgili birçok konuyla ilgili sorularımı sevgili Süreyya yanıtlıyor olacak. Size her seferinde değişik konularla karşınızda oluyor olacağız. Bunun dışında şimdi Koç burcuna başlayıp burç burç bu iletişim bilgilerini bizlere Süreyya.
Çok özür dilerim. Sen biraz daha az konuşurken yankı olmaz. Sen konuşunca yankı oluyor. Sen kısa kes.
Öyle mi? Tamam.
Koç burcu da anlat.
Okey.
Koç burcu da anlat.
Tamam. Hocamız tabii tecrübesiyle bütün bilgileri bize veriyor.
Evet.
Sadece şunu söyleyeceğim, o kaldı.
Teşekkür ederim.
Senden sonra çok kısa kartlarla ilgili bir iki cümle de ben söyleyeceğim.
A, ne kadar güzel, çok iyi olur böylece.
Tamam. Bekliyorum Koç burcu.
Koç burcu, Koç burçları 13 Mayıs'ta evlilikler, ortaklıklarda, iletişimde tartışmalardan uzak olmasını öneriyorum. Aynı zamanda aile konusundaki tartışmalar yaşanabilir. Dikkatli olması gereken şeyler bunlar. 16 Mayıs Merkür burç değiştiriyor. Boğa burcuna geçiyor. Günlük işlerinde, çalışma hayatlarında parasal konusunda destek alabilirler. Fakat iş arkadaşlarıyla, sosyal çevreyle de iletişimde daha sakin kalmaları gerekiyor. Sakin kaldıkça daha rahat iletişim kuracaklar ve daha kazançlı çıkacaklar arkadaşım.
Peki, boğa burçlarımız.
Sen bir kart çekecek misin Koç burcuna?
Şunu düşündüm.
Hı.
Dedi ya hocamız ses yankı yapıyor, acaba yapmasam mı dedim ama yine de bir tane çekiyorum. Boğa burçları bu hafta sorunlar karşısında sorunların var olduğunu kendileri yaratıyor olabilirler.
Tamam.
Koçlar buna dikkat etsinler. Bu hafta olayları gözlerinde büyütüp kendilerine sorun yaratmasınlar.
Evet, şimdi Boğa burcu.
Evet. Tatlım, boğa burçları yakın çevre, kardeşler arasında iletişimde yanlış anlaşılmalar, anlatılanları karşı tarafa yanlış algılama olabilir. 16 Mayıs Merkür Boğa burcuna, yani iletişim gezegenimiz Boğa burcuna geçişinde iletişimde rahatlama, kendilerini daha rahat etme günleri başlıyor ama Plüto'dan 90'lık açı alıyor oradan da. Kariyer hayatlarına dikkat etmesi gerekiyor. Yani büyükleriyle, patronlarıyla, müdürleriyle, amirleriyle daha dikkatli iletişim kurması, sakinliği koruduğu müddetçe de sakinliğini koruması gerekiyor. Aslında genelde iletişim konusunda herhalde diğerlerini de geçeceğiz. Sakinliği koruması gereken bir hafta gibi geliyor bana. Benden bu kadar.
Peki.
<chuckles>
Peki, hemen bir kart çekiyorum.
Lütfen.
Boğa burçlular bu hafta adil olmaya dikkat etsinler. Çünkü karşılarına emeklerinin karşılığı çıkacak. Bugüne kadar adaletli davrandıkları konulardan kendilerine güzellikler gelecek. Davası mahkemesi olanlar lehte sonuçlar alabilirler. Ama insanlarla ilgili sorunlar kısmında da adaletli davranmaya dikkat etsinler. Evet, İkizler Burcumuz.
İkizler burcumuza gelince parasal konuda işiyle, ortak iş yaptıkları kişiyle, aynı zamanda yakın çevresinde kardeşlerle ilgili iletişimine dikkat etmesi gerekiyor. Aynı zamanda burada dikkat etmesi gerekiyor. Çok özür dilerim, kafa gitti. 15 Mayıs'ta ayın Aslan Burcu'ndaki seyrinden dolayı Merkür ile olumlu açıda yakın çevreleriyle kardeşleri iletişim rahatlayacak arkadaşım. 16 Mayıs'ta iletişim gezegeninin Merkür Boğa Burcu'na geçişinde aynı zamanda burada Plüto'dan 90'lık yapmasından dolayı sosyal çevresi, iş arkadaşlarıyla iletişimlere lütfen dikkat etsinler.
Peki, bir kart da ben çekeyim. Bakalım tarot kartlarımız ne diyor? Aynı zamanda aldatılmaya, kandırılmaya, dolandırılma konularına dikkat etsinler. Böyle bir duruma açık olabilirler sevgili ikizler. Bu konuda da adımlarını dikkatli atsınlar diyorum ben de. Evet, geçelim Yengeç burcumuza.
Yengeç. Evet, yengeç burçlarımız Sosyal çevre, iş arkadaşları, evlilik, ortaklık, iletişimde rahat bir akış sağlanacak. 16 Mayıs Merkür Boğa burcuna geçmesiyle Plüto'dan da 90'lık almasından dolayı sosyal çevresi, iş arkadaşları, iletişim aksamalar, gecikmeler olabilir, yanlış anlaşılmalar olabilir. Yani kendileri yanlış anlatabilir, karşı tarafı doğru algılamayabilir. Sakin kalmalarını öneriyorum Tutkucuğum.
Peki. Çekeyim mi kartımı ben de?
Evet, lütfen.
Eğer dediğin gibi sakin kalırlarsa özellikle duygusal konularda çok büyük şansları var. İlişkisi olmayan yengeçler bir ilişkiye adım atabilirler. İlişkisi olanlar bunu nişan gibi, imza gibi, yani evlilik gibi süreçlere götürebilirler.
Ay, ne kadar güzel.
Evet. Aslanlarımız.
Aslanlarımız, aslan burçları yurt dışı işlerinde, pasaport işlerinde, mesela pasaport çıkarırken memurlarla tartışmaya girmesinler. Uzak yolculuklarda, iletişimde aksamalar olabilir. Eğitimde iletişimsizlik, yani mesela öğretmenleriyle tartışmasınlar. 15 Mayıs Aslan burcundan olmasından dolayı Merkür güzel açı alıyor. 15 Mayıs'tan sonra yurt dışı pasaport eğitim işlerinde rahatlama olacak. Plüto'dan da 90'lık açı aldıkları için de evliliklerinde, ortaklıklarında, işlerinde tartışmalara dikkat etmesi lazım. Açık düşmanlarından gelecek manipülasyonlara da dikkat etmesi lazım. 16 Mayıs Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor.
Peki.
Çok özür dilerim. Yani burada da bildik kişilerden manipülasyon, özellikle iş yerinde gelecek manipülasyonlara da dikkat etmesi gerekiyor.
Peki, bakalım tarot kartlarımız bu konuyla ilgili ne ekleme yapıyor aslanlara?
Tabii ki.
Aa, güzel. Özellikle yüksek mevkide oturan, eli kolu uzun olan, her konuda fikirlerine güvenilen bir kadın varsa çevrelerinde onun önerilerine uysunlar. O kadın onları doğru yöne yönlendirecek. Evet, sevgili Başaklar için neler diyorsun iletişim konusunda?
Eşinden gelecek para konusunda sakın tartışmasınlar.
Yani şöyle örnek verebilirim. Mesela eşinden gelecek bir para konusunda belki kendisi azımsayacak ama onu alsınlar, tartışmasınlar, sakin kalsınlar. Banka işlerinde iletişim hataları olabilir. Borç, çok özür dilerim, notlarıma bakmam lazım. Banka işlerinde iletişim hataları olabilir. İşte oradaki kişilerle, eğer işi varsa bankalarla lütfen tartışmaya girmesinler. 16 Mayıs iletişim gezegeni Boğa burcuna geçiyor. Çocukların eğitim konusunda tartışmalarında tartışmasınlar ve sakin kalsınlar.
Peki. Bakalım. Tamam. Özellikle kartlarda şunu söylüyor Başaklar için. İlgilendikleri, hele hele işle ilgili ilgilendikleri iki konu varsa bu iki konuya böyle işkolik gibi kafayı ikisine birden bastırmak değil de birini birazcık bir kenara atıp bir işte daha ön plana çıkarlarsa kendilerine katkısı daha fazla olacak. Sevgili teraziler için ne diyorsun Süreyya'cığım?
Terazi burçlarımız için şöyle, çalıştığı kişilerle, iş yerinde müdürleriyle, patronlarıyla iletişime dikkat etmesi gerekiyor. Yani biraz da susması gerekiyor. 16 Mayıs Merkür'ün Boğa burcuna geçmesinden dolayısıyla aileleriyle, eşiyle tartışmalardan uzak durması gerekiyor canım.
Teraziler aileye dikkat etsinler diyorsun.
Evet, evet.
Bakalım kartlar ne diyor? Evet, kartlarda diyor ki özellikle iş konusunda, seyahat konusunda eğer bir atılım yapacaklarsa onlar için zamanlama uygun, harekete geçebilirler diyor. Sevgili akreplerimiz için ne diyorsun?
Canım akreplerim. Bunlar günlük yaşantılarına yüksek öğrenim, iletişim aksamalara, yani iletişimde aksamalarına dikkat etmesi lazım. Ben derim ki yani anne sağlığına biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Annenin kontrollerini lütfen yaptırsınlar, ihmal etmesinler. 16 Mayıs Merkür burç değiştiriyor, Boğa burcuna geçiyor. Kısa yolculuklarda aksama, günlük işlerde iletişim aksamaları, eş ve ortaklıklarda iletişimde aksamalar, daha doğrusu tartışmalara girmesinler lütfen.
Harika. Bu arada şunun altını ben tekrar çizeyim. Özellikle 16 Mayıs'ta Merkür'ün Boğa burcuna geçişiyle ilgili burçlara iletişimle alakalı yansımalarının bilgilerini veriyor Süreyya'cığım.
Yani ben daha çok genel etkilerden bahsederken Süreyya daha spesifik konulara sizin dikkatinizi çekiyor. Bütün burçlar bu hafta iletişimle ilgili nelere dikkat etsinler diyoruz. Ben şimdi akrepler için bir kart çekiyorum. Oo, çok güzel. Bazı akrep hanımları hamile olduklarını öğrenebilirler ya da akrep beyleri eşlerinin hamile olduğunu öğrenebilir.
Ne kadar güzel.
Bolluk, bereket içinde olabilecekleri, bu hafta yaptıkları işlerden bolluk, bereket edinebilecekleri bir hafta olacak. Değerini bilsinler derim. Evet, sevgili yaylar.
Tutku, ona geçmeden önce biraz evvel sen sadece iletişimden, evet, bu hafta böyle oldu ama bundan sonraki haftalarda şöyle, aşk konusunda, iletişim konusunda ufak ufak şanslar, tarihler verebiliriz. Bundan sonra daha bir genel yorumlarda bulunacağız.
Bu hafta iletişim.
Onu da evet, bu hafta için böyle ama bundan sonraki haftalar için genel burç yorumları olacaktır arkadaşım.
Evet, sen ilk hafta için iletişimi tercih ettin.
Şu anda.
İletişimle ilgili bir açılım yapalım istedin.
Evet.
Harikasın. Yaylar için ne diyorsun?
Yaylar için şöyle söylüyorum, çocuklarla iletişimlerde sorunlar olabilir. Eğlence hayatında iletişimde sorunlar olabilir. 16 Mayıs iletişim gezegeni Boğa burcuna geçiyor. Yay burçları çocuklarla parasal konuda tartışmamaları gerekiyor. Hobilerinden şöyle söyleyeyim ben, ufak bir şey. Hobilerinden kazanç sağlayan yay burçları kimseye hani deriz ya, bunu yaparız, ben de önceden yapıyordum. İşte bunu al, sonradan parasını öde diye tekliflerde bulunuruz ya, bu hafta yapmasınlar. Yani bunu yapmasınlar, sonradan üzülebilir.
Alma verme dengesini korusunlar.
Evet.
Harikasın. Bakalım tarot kartları ne diyor? Evet. Seninle paralel bir şey söylüyor kartlarda. Dedin ya çocuklarıyla özellikle tartışmasınlar, konuya girmesinler.
Evet, evet.
Girerlerse belki yetişkinler olarak kazanacaklar ama o çocuğun gözünde en ufak bir mutsuzluk görürlerse yani o tartışmayı kazanmış gibi sayılmayacak, daha da üzülebilirler. Neden kavga etmesinlerin cevabı herhalde bu oldu.
Evet. Çok güzel.
Sevgili oğlaklarımız.
Ya, Oğlaklar, genelde aile ve ev ortamlarında iletişimsizlik söz konusu olabilir. Ya, mesela annesiyle tartışmasınlar. Yani çok tartışmaya girmesinler Oğlak burçları. 16 Mayıs'ta Merkür'ün Boğa burcuna geçmesiyle, Çok özür dilerim. Şu anda benim şeyim gitti. <chuckles> Notlarım gitti. Ben de gittim. Bu kadarla yetinebilir miyiz? Çok özür dilerim ve <unintelligible> olduğum için şu anda kafa da gitti bende.
Tabii tabii rica ederim. Hayır, sorun değil. Tamam, hiç problem değil. İlk yayınımız gayet doğal.
Çok teşekkür ederim.
Ama zaten ben şunu anladım, seyircilerimiz de anlayacak. Yaylar çocuklarıyla tartışmasın derken oğlaklar da anneyle ebeveynle tartışmasınlar diyoruz.
Evet, evet.
Bakalım kartlarımız ne diyor?
Teşekkür ederim.
Kartlar da diyor ki çevrelerinde akıl aldıkları, yön gösterici olan erkeklerle ilgili, özellikle orta yaşın üstündeki erkeklerle ilgili kendilerine bir öneri gelirse sevgiyle alıp kabul etsinler. Onları da bu erkekler doğru yola yönlendirecekler. Bunun kıymetini bilsinler. Çünkü bu orta yaş üstü erkekler onların hayatında çok önemli bir yerde. Şimdi kovayla ilgili bize aktaracağım bir iki cümleyle de yeterli olur.
Kova Tabii, Kova burçları. Tamam, Kova burçları, şunu söyleyeyim, belki de kendi burcum olduğu için bir şey yapmış, torpil yapmış olabilirim onlara. Anneden parasal konuda bir destek gelebilir. Yani, biz Kova burçları çok isteyemeyiz ama bu dönemde isteyin, annenizden isteyin, o desteği alabilirsiniz.
Okey,
<chuckles> 16 Mayıs'ta iletişim gezegeni burç değiştiriyor, Boğa burcuna geçiyor. Bu elektronik eşyalarda arıza yapabilir maalesef. Çevre komşulardan, kardeşlerle tartışmaya girmeyin. Yani girmeyelim tartışmaya, olur mu? Çünkü bu çok bize iyi gelmeyecek. Yakın yolculuklarda da aksama olabilir. Onun için kovalar
bu konuya dikkat etsinler.
anneden isteyelim. Evet, o konulara dikkat edelim.
Okey. Kartlar da diyor ki eğer bu konulara dikkat ederlerse çok güzel başlangıçlara uygun bir dönemdeler. Bu senin dikkatini çektiğin konularda tartışmaya girip bu güzelliği gölgelemesinler.
Ay, ne güzel ya.
En son balıklarımız için.
Etkiliyor. Çok özür dilerim.
Evet, balıklarımız için ne dersin?
Sözünü kestim. Tamam, balıklarımız için de günlük işlerinde iletişim aksaması yaşayabilirler. Bu 16 Mayıs'ta Boğa burcuna geçiş yapacak ama Plüto'yla Merkür'den de bir açık alacak. Bu belirsiz insanlardan, gizli düşmanlardan, yani manipüle, özellikle parasal konuda manipüle yaşayabilir. Maddi konuda anneden ya da anne gibi yakın kişilerden de para desteği gelebilir.
Okey, bakalım kartlarımız ne diyor?
Aynen dediğin gibi parayla ilgili balıklar bu hafta çok şanslı olacaklar. Bu para desteklerini alsınlar, kabul etsinler. Özellikle erkeklerden gelecek maddi imkanları, fırsatları değerlendirebilirler. Şimdi çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte bu yayına katıldığın için söylediğimiz
Ben teşekkür ederim. Sen konuk ettiğin için aslında ben teşekkür ederim. Bundan sonra konuk olmayacağım. Birlikte burayı paylaşacağız.
yürütüyor olacağız.
Evet, paylaşıyor ve yürütüyor olacağım. Tutkucuğum çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ağzına sağlık, gönlüne sağlık. Yeni yayınımızda görüşmek üzere o zaman.
Ben şunu da söylemek istiyorum. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Benim bu ilk yayınım.
Herkese sevgiler dostlarım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.